Bugünkü konumuz indefinite pronomen yani belirsiz zamirler, yalın ve iyi hallerini göreceğiz. Nominatif ve akuzatif neye yaradıklarına bakacağız. Belirsiz artikelleri biliyorsunuz. Der, die, das, die belirli artikel. Bunların belirsiz halleri ein, einen, eine, eine, ein, ein. Burada yine çizgi çizgi. Çünkü bir yapıp çoğul diyemeyiz. Bir çocuklar diyemiyoruz. Dikkat ettiyseniz daha önce öğrenmiştik. Eine, eine, ein, ein kalıyor. Die, das ve çoğul die'de nominatif, akuzatif değişmiyor. Sadece der'de ein, einen oluyor. So, buna iyi bakın. Burada sadece birkaç şey değişecek. Eğer bunlar zamir olursa. Zamirler bunlara benziyor. Belirsiz zamirler. Burada gördüğünüz gibi einer oldu, der, das'larda eins eins oldu. Die'de hiçbir şey yok. Onu birazdan göreceğiz. Sadece değişen bu üç yer. Einer, eins, eins. Diğerleri aynı şekilde kalıyor. Die'ler ise ne olmuş hemen bakıyoruz. Welche, welche oldular. Bunların anlamlarını birazdan göreceğiz. Bunlar artikel değil, belirsiz zamir olarak geçiyor Almanca'da. Kullanım yerlerine de birazdan bakacağız. Önce nominatifle başlıyoruz. Cümle kuruluşunda neye işe yarıyorlar? Bunlar bir bakalım. Bunlar bir tane gibi, biri, bir tane gibi çevriliyor Türkçe'ye. Nominativ, also hier ist ein Stift. Burada bir kalem var. Hier ist auch einer. Burada da bir tane var. Bu einer ein Stift'i içeriyor arkadaşlar. Yani burada çıkıp da hier ist auch einer Stift diyemezsiniz. Bu yanlış olur. Ya hier ist einer, hier ist auch ein Stift diyeceksiniz ya da hier ist auch einer. Burada da bir tane var. Das da alalım. Hier ist ein Buch. Burada bir kitap var. Hier ist auch eins. Bazıları burada doğma büyüme de olsun, Almanlar da olsun her şeyi eins eins yapıyorlar. Yanlış. Bu artikele göre değişiyor. Ich möchte auch eins diyorsunuz mesela. Bu artikelle alakalı bir şey. Hier ist ein Buch. Hier ist auch eins. Burada da bir tane var. Bunun anlamı bu. Die ile bakalım. Hier ist eine Tasche. Burada bir çanta var. Artık biliyorsunuz ne olacağını. Hier ist auch eine. Ne? Burada da bir tane var. Çoğula geliyoruz. Çoğul işte burada değişiyor. Hier sind Bücher. Burada kitaplar var. Hier sind auch welche. Burada da varlar. Ya burada çoğulda welche almamızın nedeni bu. Bu soru değil yani. Hier sind auch welche. Burada da var. Bu nominatif hali. Devam ediyoruz. Bir de bunların negasyonu var. Olumsuz halleri. Dikkat edelim. Şimdi burada tekrardan listemizi aldık karşımıza. Eine, eine, eins, einen, eine, eins. Bunların hepsinin başına K harfini getirdiğinizde negatif oluyor arkadaşlar. Sadece K harfini ekliyorsunuz başına. Çoğul yine değişiyor. Çoğul D'de ne oluyor bakalım. Keine, keine oluyor çoğulda.
Hepsi bu. Devam ediyoruz. Hier ist kein Stift. Burada kalem yok. Hier ist auch keiner. Burada da yok. Burada da bir tane yok demenize gerek yok. Yani burada da yok. Hier ist auch keiner. Burada da yine aynı şekilde hier ist auch keiner Stift diyemezsiniz. Ya hier ist auch kein Stift ya da hier ist auch keiner diyeceksiniz. Keiner ve Stift olmaz. Hier ist kein Buch. Burada kitap yok. Hier ist auch keins. Burada da yok. Hier ist keine Tasche. Burada çanta yok. Hier ist auch keine. Burada da yok. Gördüğünüz gibi. Fakat şimdi burada der'da keiner oldu, değişti görüyorsunuz. Das da keins oldu. Normalde kein bunun normal hali biliyorsunuz. Negasyonda. Burada keine, keine aynı şekilde. Burada hier ist keine Tasche ile hier ist auch keine aynı şekilde. Değişen o bir şey olmadığı için burada fark etmiyor. Hier ist keine Tasche de mümkün. Hier ist keine de mümkün. Aynı şey burası için geçerli değil. Hier ist keins Buch diyemezsiniz. Kein Buch demeniz gerekiyor. Hier ist keiner Stift diyemezsiniz. Kein Stift demeniz gerekiyor. Bunlar tek başına gelebilir sadece. Die'de olay die de değişmiyor. Die hiç yormuyor gördüğünüz gibi. Çok uyumlu. Çoğula gelelim. Hier sind keine Bücher. Burada kitaplar yok yani çoğul. Kitap yok. Hiç yok. Biz tekil alıyoruz. Yok yani. Çoğul olamaz zaten. Hier sind auch keine. Burada da yoklar. Ya burada da yoklar. Hier sind auch keine. Hier sind auch keine Bücher. Bu die için geçerli olan burada da geçerli. Keine, keine kendini hiç değiştirmediği, bozmadığı için indefinite pronomen olarak da aynı, olumsuz olarak da aynı. Evet, şimdi akuzatife geçiyoruz. Einen, eine, eins dedik. Burada akuzatifte bakalım nasıl cümleler kuruyoruz. Ich habe einen Stift, bir kalemim var. Ich habe auch einen, benim de bir kalemim var. Yine burada da ich habe einen Stift de diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi indefinite pronomen'la belirsiz artikel einen, ikisi de einen. O yüzden değişkenlik yok. Burada sorun olmuyor. Sadece ne demiştik? Sadece bakın einer burada nominatifte, yalın halde yani ve das'ta ikisinde de değişiklik var. Bunun dışında değişiklik yok. Çoğul welche tamam ama onun dışında artikeller normal gördüğünüz gibi devam ediyor. Bu yüzden sadece bu üçüne dikkat etmeniz gerekiyor. Ich habe einen Stift demiştik. Ich habe auch einen ya da ich habe auch einen Stift demenizde bir sakınca yok. Çünkü aynı ikisi de. Ich habe eine Tasche, bir çantam var. Ich habe auch eine. Benim de bir çantam var. Yine burada hiç değişmiyor. Ich habe auch eine Tasche diyebilirsiniz. Ich habe ein Buch.
Ich habe auch eins. Dikkat, burada diyemezsiniz işte. Çünkü ne? Das'ta akuzatifte eins olduğu için ich habe auch eins Buch yanlış. Ich habe auch ein Buch ya da ich habe auch eins diyebilirsiniz sadece. Ich habe Bücher, kitaplarım var. Ich habe auch welche, benim de varlar, bende de varlar. Ya kitaplar burada da yine farkı görüyorsunuz. Ich habe auch welche diyoruz. Ya. Aynı şekilde zaten olumsuz halini görüyorsunuz. Hepsinin başına K harfini getirdikten sonra olumsuz oldu tekillerde. Örnek cümlelerimiz ich habe keinen Stift, bir kalemim yok ya da kalemim yok. Ich habe auch keinen. Burada yine ich habe auch keinen Stift demek mümkün. Neden? Çünkü keinen, keinen aynı şekilde kalıyor. Ich habe keine Tasche. Ich habe auch keine. Benim de yok. Ich habe auch keine Tasche de mümkün burada. Ich habe kein Buch. Bir kitabım yok. Ich habe auch keins. Burada ich habe auch keins Buch diyemiyoruz. Gördüğünüz gibi bu aynı şekilde bu değişiyor. Neden? Diğerlerinde aynı kalıyor akuzatifte. Kein değişiyor sadece. Das değişiyor biliyorsunuz. Ich habe keine Bücher, kitaplarım yok. Ich habe auch keine, benim de yoklar, bende de yoklar. Ya burada iki cevap da mümkün. Ich habe keine Bücher, ich habe auch keine Bücher diyebilirsiniz. Aynı cümle zaten, sadece auch var arada. Şimdi diyalog yapalım. Ich finde mein Handy nicht. Ich finde mein Handy nicht. Telefonumu bulamıyorum. Auf dem Tisch liegt eins. Eins Handy diyemiyoruz. Ein Handy ya da eins diyorsunuz. Eins bir tane masada duruyor. Ich habe keine Farben. Hast du welche? Soru sorarken de hast du welche? Çoğul bir şeyden sende var mı dediğinizde direkt hast du welche? Sende var mı? Diğeri ja, ich kann dir welche geben. Evet, sana verebilirim. Bu welche yine çoğulda cevap olarak da ich kann dir welche geben. Şöyle düşünün. Ich kann dir eins geben dediğinizde, ich kann dir eins geben, kitap ya da artikeli das olan bir şey. Çoğulsa eğer ich kann dir welche geben diyebilirsiniz. Welche, yani çoğul olduğunda hangisi artikelinin ne olduğu önemi yok. Hepsi die oluyor biliyorsunuz. Tekil değil çünkü. Ich kann dir welche geben. Sana birkaç tane verebilirim gibi de düşünebilirsiniz bunun tercümesini. Ich möchte einen Apfel essen. Ich möchte einen Apfel essen. Gib mir bitte auch einen. Bana da bir tane ver lütfen. Gib mir bitte auch einen. Bana da bir tane ver. Burada Apfel de diyebilirdik ama bir tane demek istediğimiz için Apfel'ı kesiyoruz. Bana da bir tane elma ver dersek gib mir bitte auch einen Apfel oluyor. Hast du einen Stift für mich? Benim için bir kalemin var mı? In meiner Tasche ist einer. Dikkat, nominatif burada yine. Benim çantamda bir tane var. Ya? In meiner Tasche ist einer. Liegen auf dem Tisch Bücher? Masanın üzerinde kitaplar var mı?
Hier liegen welche. Ja, hier liegen welche. Evet, burada duruyorlar. Birkaç tane ya da var kitaplar. Brauchst du auch eine Tasche? Sana da mı çanta lazım? Ja, kauf mir bitte auch eine. Lütfen bana da bir tane al. Ya, Türkçe tercümesinde lütfen yok. Evet, bana da bir tane al lütfen oluyor.
Şimdi bir alıştırmamız var burada. Boşlukları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdurun ve bittikten sonra videoyu tekrar başlatın. Sonuçları direkt diğer sayfada göreceksiniz. So, burada sonuçlarınız gördüğünüz gibi burada ein Blatt eins oluyor. Ya, das Blatt olduğu için bir tane alabilirsin. Buradaki kalem olduğu için orada bir tane var oluyor yalın halde. Buradaki habe olduğu için yine kalem ama bir tane buldum. Neyi buldum? Kalemi buldum. Elma ister misin? Yine einen Apfel, eril. Hayır, istemiyorum negatif aldığımızda da danke, ich will keinen oluyor.
Konumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Almanca diğer videolarım var. Ders videoları öğrenmek isteyenler bunları izleyebilirler. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. TikTok, Instagram'da takip edebilirsiniz. WhatsApp'tan da bilgi alabilirsiniz. Almanca kurslarımız hakkında Almanca kurslarımız da mevcut. Sınav hazırlık olsun diğer seviyeler A1'den C1'e kadar. Wir sehen uns. Viel Spaß. Tschüss.